Arkadaşlar merhaba, Bilgisarmal T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sayı kesir problemlerinin sekizinci testi ile beraberiz. Ben ekranı büyütürken siz de bana destek olmak için beğen ve abone ol tuşlarına basarsanız sevinirim. Birinci soruya baktığımızda aşağıda bir mesajlaşma uygulamasındaki gruplardan üç tanesi gösterilmiştir. Bu gruplar ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Üçüncü gruptaki herkes birinci grupta da bulunurken, birinci gruptaki herkes ikinci grupta bulunmaktadır. Şimdi gelip şurayı bir tasvir edelim şuraya. Şurada şöyle bir tane üçüncü grup çizelim. Daha sonra bir tane birinci grup çizelim. Daha sonra da bir tane şöyle üçüncü grup çizelim. Şimdi biz neyi biliyoruz? Burası üçüncü gruptur, burası birinci gruptur, burası da ikinci gruptur. Birinci gruptaki kişi sayısı üçüncü gruptaki kişi sayısının iki fazlasına eşit iken, yani üçüncü gruptaki herkes birinci grupta olduğu için birinci grupta olup ikinci grupta olmayan sadece iki kişi olacaktır. Birinci gruptaki kişi sayısı ikinci gruptaki kişi sayısının bir bölü sekizidir. Şimdi birinci grupta kaç tane kişi var? X artı iki kadar kişi var. İkinci grupta toplam bunun sekiz katı kadar, yani eşittir sekiz x artı on altı kadar kişi var. Peki burada x artı x'i zaten buradaydı. Geriye yedi x artı on dört kalacak. Bu üç grup içerisinde sadece ikinci gruptaki kişi sayısı kırk iki olduğuna göre, yani yedi x artı on dört eşittir kırk iki ise diyor. on dördü karşıya atalım. yedi x eşittir yirmi sekiz olarak elde edeceğiz. Buradan da x eşittir dört olarak elde edeceğiz. Üçüncü grupta kaç kişi vardır? Üçüncü grupta x kadar kişi vardı. X de dörde eşittir. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. İkinci soruya geldiğimizde bir sürahinin içerisindeki suyun tamamıyla on beş tane çay bardağı ya da buradaki ya da önemli altı tane su bardağı tam olarak dolduruluyor. Hemen gelelim o zaman. on beş tane çay bardağı eşit imiş altı tane su bardağına, buna da B yazalım. Burada her tarafı üç ile sadeleştirelim. iki bardak eşit olacaktır beş çaya. Şimdi bir çay bardağının hacmine iki A diyelim. Bir su bardağının hacmine ise beş A deriz. Bu sürahinin içerisindeki suyun bir kısmı ile iki tane çay bardağı. Şimdi biz sürahinin hacmini bulabilir miyiz? Evet. on beş tane çay bardağı doldurulabiliyordu. E bir çay bardağının hacmi iki A. O zaman şöyle yazacağız. iki A çarpı on beş, bu da eşittir otuz A olacaktır. otuz A bu da sürahinin hacmidir. Sürahinin içerisindeki suyun bir kısmı ile iki tane çay bardağı, yani dört A kadar gitti. Bir tane su bardağı tam olarak doldurulduktan sonra bir su bardağı da beş A idi, yani artı beş A'lık kısmı da gitti. Eşittir dokuz A artık yok. Sürahide yüz beş birim küp su kalıyor. E, sürahinin tamamı otuz A idi. dokuzu gitti. Geriye yirmi bir A'lık kısmı kaldı ki bu da yüz beşe eşitmiş. E bu durumda her tarafı yirmi bire bölersek A eşittir beş olarak elde ederiz.
Buna göre bir su bardağı en fazla kaç birim küp su alır? E bir su bardağının hacmi beş A idi. A'ya da beş yazdığımızda beş kere beşten sonucumuz yirmi beş olacaktır. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıda bir internet sitesinde yayınlanan TOG marka araçla ilgili bir haber verilmiştir. iki bin yirmi dört TOGG'un yılı oldu. Türkiye'de iki bin yirmi dört yılının otomobil satışları için çok zor bir yıl olması beklenirken otomobil sektörü toplamda bir nokta iki milyon adet sıfır otomobil satışı ile yeni bir rekor kırdı. O zaman satılan toplam otomobil sayısına bir virgül iki milyonu da şu şekilde gösterebiliriz. Çarpı on üzeri altı. Hatta bunu da on iki çarpı on üzeri beş şeklinde gösterelim. Bu burası. Satılan her on otomobilden biri elektrikli olup elektrikli otomobiller içerisinde ise üçte birlik pay ile TOGG'u zirvede görüyoruz. Şimdi bu kadar tane araba satılmıştı. Bunun onda biri kadar elektrikli satılıyor. O zaman on iki çarpı on üzeri dört kadar tanesi elektriklidir. TOG da bunların üçte biridir. O zaman bunu üçe bölelim. Bu da dört çarpı on üzeri dört olacaktır. TOG bu başarısı ile iki bin yirmi dört yılında iki bin yirmi üç yılı toplam satış adedinin bir virgül altı katı kadar elektrikli otomobil satmış oldu. Şimdi gelelim dört çarpı on üzeri dördü şöyle gösterelim kırk bin diye. Bu da eşitmiş iki bin yirmi üçte satılan sayının x'in on altı bölü on katı kadar imiş. Şimdi burayı dört ile sadeleştirirsek dört olacak. Burayı dört ile sadeleştirirsek on bin olacak. Bunu da karşıya attığımızda bu onu karşıya atalım. Burası yüz bin oldu. Burayı da dört ile sadeleştirdiğimizde sonucumuz yirmi beş bin olacaktır. yüz bini dörde böldük. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya geldiğimizde bir içecek otomatından içecek almak için elli kuruşluk ve bir liralık madeni paralar kullanılmaktadır. Bu otomatın madeni para kutusundaki elli kuruş sayısının bir lira sayısına oranı üç bölü ikidir. O zaman üç A kadar elli kuruş vardır, iki A kadar da bir lira vardır diyelim. Hasan içecek almak için otomata sekiz adet elli kuruş ve iki adet bir lira atıyor. Şu an üç A artı sekiz oldu. bir liralık sayısı da iki A artı iki oldu. Son durumda otomattaki elli kuruş sayısının bir lira sayısına oranı iki oluyor. Burayı da eşittir iki diyelim. Bundan sonrası dört işlem. E gelip burada içler dışlar çarpımı yapalım. dört A artı dört eşit olacaktır üç A artı sekize. Buradan da A eşittir dört sonucuna ulaşmış oluruz. Buna göre başlangıçta otomattaki toplam madeni para sayısı kaçtır? Otomatta başlangıçta toplam beş A kadar tane madeni para vardı. E beş kere dörtten de sonucumuz yirmi olacaktır. Beşinci soruya geldiğimizde beş eş bölmeden oluşan bir kitapla küp şeklinde mavi ve kırmızı renkli süsler birinci durumdaki gibi yerleştirildiğinde küplerin üst yüzeyleri arasındaki yükseklik farkı yüz on dört santimetre oluyor. Şimdi burada bildiğimiz hiçbir şey yok. Tek bildiğimiz şey yüz on dört santimetre. O zaman gelip bir tane raf uzunluğuna x diyelim. Şimdi bunların üst yüzeyleri arasındaki mesafe ki Tamamı x ise buna da a diyelim. Burası a olacak. Buraya x eksi a kalacak. E burası da x idi. Burası da x idi. Mavininkine de b diyelim. Şimdi burası b. Buradan bir denklem elde etmemiz gerekiyor. Buradan üç x eksi a artı b'yi elde ettik. üç x eksi a artı b. Bu da eşit imiş yüz on dörde. Bayağı bir bilinmeyenimiz var ama bakalım belki birbirlerini götürürler. Şimdi buraya baktığımızda gene burası x eksi b olacaktır. Burada bir, iki, üç x var. Ayrıca bir de burada a var. dört x eksi b, dört x eksi b artı a, bu da eşitmiş yüz otuz sekize. İkinci durumdaki yükseklik farkı da yüz otuz sekiz imiş. Şimdi gelip bunları taraf tarafa toplayalım. Burada a'lar birbirini götürecek, b'ler birbirini götürecek. Buradan yedi x eşit olacaktır iki, beş, iki. iki yüz elli iki olacaktır. E şimdi gelip iki yüz elli ikiyi yediye böldüğümüzde x eşittir otuz altı olarak elde edeceğiz. Soru bize neyi soruyor? Bu kitaplığın yüksekliği kaç santimetredir diye soruyor. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Kitaplığın yüksekliği beş x kadar idi. E beş x de eşit olacaktır. yüz seksen olmalıdır. Altıncı soruya geldiğimizde kısa kenarları aynı, uzun kenarları farklı uzunlukta ve her iki yüzü de aynı renkte olan mavi, kırmızı, yeşil ve pembe renkli dikdörtgen biçimdeki kartlar birer kısa kenarları çakışacak biçimde üst üste konulduğunda önden ve arkadan görünümleri aşağıdaki gibi oluyor. Şimdi önden baktığımız zaman burada mavi ve kırmızı var. Diğerleri görünmüyor. O zaman mavi kırmızıdan daha uzundur. Diğerlerinden de daha uzundur diyebiliriz. Çünkü en üstte görünen mavi. Mavi en büyüktür diye yazalım. Şimdi daha başka ne yapabiliriz? Arkadan baktığımızda buradan da yeşil ve maviyi görüyoruz. O zaman mavi yeşilden de uzundur. Ama biz yeşil ve kırmızı arasında hangisi daha büyük, hangisi daha küçük bilemiyoruz. Çünkü ikisi farklı taraflarda. Bir tanesine buradan bakıyoruz, bir tanesine buradan bakıyoruz. Ama ve lakin pembeyi hiç göremiyoruz. Burada yapacağımız yorum ne olacak? Pembe hepsinden daha küçük olacak. Veyahut eğer ki kırmızı ile mavi arasındaysa kırmızıdan daha küçüktür. Yahut yeşil ile mavi arasındaysa yeşilden daha küçüktür. Hani kırmızı ve yeşil arasında da bir bağıntı kuramıyoruz ya. Hepsinden küçük de olabilir. Bunlardan herhangi birisinden de küçük olabilir. Bunun ifadelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi birincisinde demiş ki yeşil en küçük olacak. Tamam. Pembe ondan daha büyük olacak. Kırmızı on, pembeden büyük olacak. En büyük mavi olacak. Bu hangi durumda geçerlidir? Pembeyi kırmızı ile mavinin arasına koyarsak pembe buralarda bir yerde olduğu için görünmeyecek. Böyle bir şey olabilir. Yani bu kesinlikle yanlış diyemeyiz buna. Pembe en küçükse evet görünmeyecektir. Yani ya yeşil ile mavi arasındadır ya da kırmızı ile mavi arasındadır. Hangi aralıkta olsa görünmeyecek.
Peki buna bakalım. Kırmızı küçüktür, yeşil küçüktür, pembe. Peki pembe bunların ikisinden de büyükse önde olsaydı buradan görünecekti. Arkada olsaydı buradan görünecekti. Muhakkak biz pembeyi bir şekilde görecektik. Yani bu olamayacaktır. Cevabımız yalnız üç olacaktır. Yedinci soruya geldiğimizde bir iş yerinde bir günde incelenmesi gereken yüz doksan iki tane dosya vardır. Dosyaların tamamı her gün çalışanlara eşit olarak paylaştırılmaktadır. Bir gün çalışanlardan altı kişi işe gelmemiştir. Çalışanlardan birisi olan Ali kendi payına düşen dosyaları inceleyip sonrasında izin almıştır. İşe gelmeyen çalışanların dosyaları da Ali haricindeki diğer çalışanlara eşit olarak paylaştırılmıştır. Son durumda çalışanların inceleyeceği dosya sayısı normalde inceleyecekleri dosya sayısından sekiz fazla olduğuna göre bu iş yerinde çalışan kişi sayısı kaçtır? Veladdalin amin. Şimdi biz burada hiçbir şey bilemiyoruz neredeyse. Gelip şöyle bir şey diyelim. Burada n tane çalışanımız olsun ve her birisine x kadar dosya düşmüş olsun. Bilebildiğimiz tek şey bu. Peki buradan nasıl bir denklem çıkartabiliriz? X çarpı n eşit olacaktır yüz doksan ikiye. Başka bildiğimiz ne var? Şuraya baktığımızda altı kişi işe gelmemiş. Bu altı kişinin dosyalarını diğerleri incelediğinde sekiz tane fazladan incelemiş oluyorlar. Ama ve lakin Ali'de dosya incelemiyor. O zaman altı kişinin inceleyeceği dosya sayısı altı x olacaktır. Bu da eşit olacaktır. sekiz çarpı kişi sayısı n idi. yedi kişi yok burada. N eksi yediye. Şimdi buradan bu ikisini birbiriyle oranlayabiliriz. Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Burada x'ler birbirini götürecektir. Hatta farklı bir renkle götürelim. Şurada x'ler birbirini götürecektir. N bölü altı eşit olacaktır. Burayı da sadeleştirelim. yüz doksan ikiyi sekize böldüğümüzde burası yirmi dört olacaktır. Eşit olacaktır yirmi dört bölü n eksi yediye. Ki buradan da içler dışlar çarpımı yaptığımızda n çarpı n eksi yedi eşittir yüz kırk dört. Bundan sonrası artık istersek eğer bunu ikinci denkleme döküp de gidebiliriz. İstersek eğer yüz kırk dördün on ikinin karesi olduğunu biliyoruz. Yani bir tanesine on ikiden daha büyük, birine on ikiden daha küçük bir şey verip deneyelim. on ikiden daha küçük olup on dördün böleni olan dokuz sayısı var. Bir n eksi yediye dokuz verelim. Bu durumda n on altı çıkacaktır ve sağladı. Yani n on altı ise eğer bizim denklemimiz sağlıyor. Soru bize bu iş yerinde çalışan kişi sayısını soruyor. E, n'i biz on altı olarak elde ettik. sekizinci soruya geldiğimizde en alttan en üste doğru birden yüze kadar olan doğal sayılarla numaralandırılan kırmızı ve mavi renklerden toplam yüz adet blok başlangıçtaki gibi yerleştirilmiştir. Bunlardan bazıları kırmızı, bazıları mavi ama hangilerinin kırmızı, hangilerinin mavi olduğunu bilmiyoruz. Numarası on yedi olan kırmızı blok bulunduğu yerden alınıp en üste yerleştirildiğinde bu bloğun altındaki mavi blokların sayısı başlangıçtakinin dört katına çıkmıştır. Tamam.
Şimdi bu ilk başta burada bunu alıp buraya koyuyoruz. Yani burada bunun altında x kadar tane mavi blok varsa dört katına çıktıysa eğer burada da üç x tane mavi blok olmalıdır. Daha sonra numarası on altı olan mavi blok bulunduğu yerden alınıp en üste yerleştirildiğinde bu bloğun altındaki kırmızı blokların sayısı başlangıçtakine göre otuz dokuz artmıştır. Şimdi on yedi üste gitmişti. Burada daha sonra dedi ya, o yüzden on yediyi üstteyken düşüneceğiz. on altıyı buradan alıp üste koyuyoruz. Tamam, düşünelim. Şu an altındaki kırmızı blok sayısını bilmiyoruz on altının. Buna da şöyle kırmızı renkle yazalım. Y diyelim. Y kadar tane kırmızı blok vardır. E bu en üste getirildiğinde on yedi dahil, şu şekilde gösterelim. Burada otuz dokuz tane arttıysa eğer on yediden yüze kadar ikisi dahil otuz dokuz tane kırmızı blok vardır. Şu an yapabildiğimiz tek yorum bu. Peki biz neyi biliyoruz? X artı Y eşittir on altı. Bunu biliyoruz. Başka neyi biliyoruz? Blokların tamamının sayısı yüz. O zaman şöyle bir şey de yazabiliriz. dört x artı Y artı otuz dokuz yüze eşitti. otuz dokuzu çıkartalım. Bu da eşit olacaktır altmış bire. Şimdi gelip burayı eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayalım. Buradan üç x eşittir kırk beş olarak elde edeceğiz. Buradan da x eşittir on beş sonucuna ulaşmış oluruz. Soru bize neyi soruyordu? Buna göre şekildeki mavi blok sayısı kaçtır? E, mavi blok sayısı dört x kadardır. dört çarpı on beşin sonucu da eşittir altmış olacaktır. Cevabımız e, A şıkkı olacaktır. Bu soruyla beraber sekizinci testin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde dokuzuncu test ile beraber olacağız. İyi dersler, iyi çalışmalar arkadaşlar.